Merhaba dördüncü sınıflar. Matematik Çalışma Kitabı sayfa yüz on iki yüz on üçte konu değerlendirme on bire ait on beş sorunun çözümlü anlatımını yaptım. Evet, çözmüşsünüzdür. Artık kesirler konusunu bitirmiş oluyoruz. Kesirler konusunda başarılı olduğunuzu düşünüyorsunuzdur. Evet, kontrol etmeye hazır mısınız? Doğru mu yaptınız? Yanlış mı yaptınız? Hadi bakalım, başlıyorum. Paydası eşit kesirlerde toplama işleminde kuralımız payda aynen yazılır ve üç ile dört topladığımızda yedi yapar. onda yedi cevabımız D seçeneği olacak. Evet, ikinci sorumuzda da yine paydası eşit kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi var. Burada üçgeni bulmamız için paydası eşit kesirlerde hemen kesrimizin altına dokuzu yazıyorum. Payda aynen yazılır. sekiz ile üçü topladığım zaman da on bir yapar. Demek ki üçgenimiz dokuzda on bir oluyor. Şimdi kareyi bulalım. Evet, gene paydamız dokuz ve altıdan ikiyi bu sefer çıkar diyor. dört, dokuzda dört de bizim evet karemiz oluyor. Ve burada on bir bölü dokuzdan dört bölü dokuzu çıkarmamız isteniyor. Ve paydamız aynen yazılır dokuz. on birden de bu sefer dördü çıkardığımız zaman yediye ulaşırız. dokuzda yedi cevabımız B seçeneği. Üçüncü soruda bir top kumaşın onda biri ile pantolon, onda üçü ile elbise dikiliyor. Kalan parça bir top kumaşın kaçta kaçıdır? Bakın kalan parçayı soruyor. Aslında burada ne yapacaksınız? Önce toplama yapıyoruz. Onda biri ve onda üçü toplandığı zaman onda dört yapar. Kalan parça deyince bu onda dördün tamamı onda ondur. Onda onun onda dördü çıkarıldığında kalan parçayı buluruz. Yani ondan dört çıkarsa altı, payda da aynı yazılır. Onda altı cevabımız C seçeneği. Evet, dördüncü sorumuzda paydaları eşit kesirlerde çıkarma işlemiyle ilgili bir soru ve sonucunun okunuşunu soruyor bize. Şimdi on dokuzda on dörtten on dokuzda beşi çıkarmamız istenmiş. Evet, paydası eşit kesirlerde on dokuz aynen yazılıyor. on dörtten beş çıkarsa da dokuz. Bu kesirin okunuşu da on dokuzda dokuz. Cevabımız D şıkkı. Beşinci soruda Duygu parasının on ikide beşi ile kitap alıyor. Buna göre Duygu'nun parasının kaçta kaçı kalmıştır? Yani geriye kalanı soruyor. Geriye kalanı sorduğumuzda bir bütün olarak düşüneceğiz. Kesrimizin bütünü on ikide on iki ve on ikide beşi çıkardığımızda geriye kalan evet on ikide yedidir. Cevabımız da C seçeneği. Altıncı soruda yukarıda verilen şekil yirmi eş parçaya ayrılmış ve parçalardan üçü boyanmıştır. Kaç parça daha boyanırsa şeklin yirmide on biri taralı olur. Yani bize on bir parçasının boyanmasını istiyor. Zaten üç tanesi boyanmış. on bir parçanın boyanması için on birden üçü çıkarırsak sekiz parça daha boyanmalıdır diyoruz. Cevabımız A seçeneği. Zaten üçü boyanmış, bakın sekiz parça daha sayarsanız bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz burada dokuz, on, on bir oluyor. Cevabımız A seçeneği.
Yedinci soruda ise kaybolmuş olan kesirleri bulmamızı istiyor. Şimdi kareyi bulmak için burada bir toplama işlemi var. Toplamada verilmeyen çıkarılarak bulunur. Yani on üçte yedi kesrinden on üçte bir kesrini çıkaracaksınız. on üçte yediden on üçte biri çıkarıyoruz. Evet, zaten paydamız on üç olacak. Üst tarafı çıkardığımızda da yediden bir çıktı altı. Demek ki bizim karemiz on üçte altıymış. Şimdi burada bir çıkarma işlemi var. Üçgeni bulmanız için üçgenin eksilen olduğunu görüyorsunuz çıkarma işleminde. Eksilen sayı bulmak için de bu sefer toplama yapılır. Yani çıkan kesirle sonuç, yani on üçte üçü topluyoruz. Yani on üçte altı ile on üçte üçü topladığımızda zaten toplamda bizim paydamız on üç. Üst tarafı altı ile üçü topladığımızda da dokuz yapar. Cevabımız üçgenin sonucu on üçte dokuz, cevap D şıkkı. Sekizinci soruda bir şişede bulunan on sekizde on beş litre sütün önce on sekizde beş litresi sonra on sekizde dört litresi kullanılmıştır. Buna göre kaç litre süt kalmıştır? Yani geriye kalan sütü soruyor. on sekizde on beşten on sekizde beş litreyi çıkarırız. on sekizde on litre kalır. Bu kalandan da yani on sekizde ondan on sekizde dört litreyi çıkardığımızda on sekizde altı litre kalır. Aslında hiç paydaları düşünmeden on beş litre sütün beş litresi kullanıldı, on litresi kaldı. on litre sütün de dört litresi kullanıldı, geriye altı litresi kaldı. Bir de paydamız var on sekiz, on sekizde altı cevabımız B seçeneği. Böyle çözebildiğimiz gibi on sekizde beş litre ile on sekizde dört litreyi topladıktan sonra gene on sekizde on beşten çıkardığınızda da on sekizde altı litreye ulaşabilirsiniz. Yani birkaç çözüm yoluyla bu tür sorular çözülebilir. Aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Dokuzuncu soruda kesirde verilmeyen kesri bulmamız isteniyor. A'yı bul diyor, sonra B'yi bul diyor ve bundan sonra da B'den A'yı çıkar diyor. Şimdi buna göre kesirde verilmeyen, ki burada bir toplama işlemi var. Toplamada verilmeyeni bulurken çıkarma işlemi yaparız. Önce paydaları hiç düşünmeyin. Çok pratik yapalım. Şimdi on birden üçü çıkardığımızda on bir eksi üç sekiz kalır. O zaman A değeri nedir? yirmide sekizdir A. Şimdi B'ye bakalım. B'de de toplama işlemi var. Gene kesirlerin paydalarını düşünmeden biz toplamada verilmeyeni on yediden sekizi çıkararak ne yaparız? Buluruz. on yediden sekiz çıkarsa da dokuz olur. Demek ki B değeri, B'nin kesir değeri yirmide dokuzmuş. Yani paydayı yok sayıyoruz ama tekrar paydayı geri getiriyoruz. Pratik olsun diye yaptık. Tabii ki yan yana isterseniz e, kesirleri, paydaları varken de çıkarabilirsiniz. Ama çabuk al-, olmak amacıyla evet, B'yi de yirmide dokuz olarak bulduk. Şimdi bize diyor ki komutta, sorunun komutunda B'den A'yı çıkar diyor.
B'nin değeri dokuz, A'nın değeri de sekiz. dokuzdan da sekiz çıkarsa bir kalır. Kesrimizin paydası da yirmi. O zaman yirmide bir, yani A seçeneği olarak buluruz. Cevap A'ymış. Evet, onuncu soruda aşağıdaki sayı doğrusunda sıfır ile bir arası dokuz eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre A ve B noktalarına karşılık gelen kesirler için A artı B işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bir toplama işlemi olduğunu görüyoruz. sıfır ile bir arasının dokuz parçaya bölündüğünü zaten soru vermiş ve burada da görüyoruz dokuz parçaya bölündüğünü. Şimdi burada bir toplama işlemi ise siz normalde A'nın değerini bulacaksınız. A'nın değeri dokuzda iki ve B'nin değerini bulacaksınız. Aslında devam ederseniz saymaya sekizinci parça olduğunu görüyorsunuz. sekizinci çizgi. Yani dokuzda sekiz aslında B noktası ve burada bir toplama işlemi, yani sonuç aslında dokuzda sekiz, yani B şıkkı. Ama şu şekilde de yapabilirsiniz. Evet, birincisi dokuzda iki, yani A dokuzda iki. B'yi bulurken de şöyle yapacağız. Birinci bayraktan ikinci bu B noktasına kadarki arayı sayalım. Bakın kırmızıyla çiz-, e, işaretliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı aslında. Yani dokuzda altı. Bu ikisini topladığınız zaman da dokuzda sekiz, yani B noktası aslında toplamı veriyor bize. Cevap B şıkkı olacak. on birinci soruda soruyu okuduğumuz zaman sorunun komutlarına göre kare ile çemberi çıkar diyor, altıgeni bul diyor, altıgeni bulduktan sonra dikdörtgenle topla diyor ve sonucu bul diyor bize. Şimdi önce altıgenin içini bulalım. Evet, paydamız on dokuz, zaten onu biliyoruz. ondan da üçü çıkardığımız zaman yedi olur. Evet, altıgen on dokuzda yedi. Şimdi de on dokuz gene paydamız, yedi ile dördü bizim toplamamız isteniyor. O da on bir. Cevabımız on dokuzda on bir. Tabii biraz sizi yormak istemiş. Soruyu okuduğunuz zaman komutlar bu şekilde aslında çok da kolay bir soru. Ve gelelim on ikinci soruya. beşte on dört litre zeytinyağının beşte altı litresi harcanırsa geriye kaç litre zeytinyağı kalır? Evet, çıkarma işlemi yapmamızı istiyor. Yani beşte on dört ve beşte altıyı çıkardığımız zaman kesrimizin paydası aynen beş olarak kalır. on dörtten de altı çıkarsa sekiz kalır. Yani beşte sekiz cevabımız D seçeneği. Yukarıdaki tabloda her satır ve sütundaki kesirlerin toplamı birbirine eşittir. Buna göre soru işareti olan karenin içine hangi kesir yazılmalıdır? Evet, bu satırın toplamı bize bütün satırlar ve sütunların toplamının aynı olduğunu gösteriyor. Şimdi yedi, üç daha on, üç daha on üç. Demek ki on üç bölü on sekiz ya da on sekizde on üç bütün satır ve sütunların toplamı bu kesire eşit oluyor. Şimdi burası da o zaman on sekizde on üç.
Yani şu kısımda on sekizde on üç. Burayı bulursak burayı da rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi toplamada verilmeyeni bulmak için önce şu üç ile beşi toplayalım. üç, beş daha sekiz yapar. on üç olması için on üçten sekiz çıkarsa beş kalır. Demek ki burası on sekizde beşmiş. Burayı bulduğumuza göre şimdi burayı bulmaya geldi sıra. Ne yapacağız? Hemen beş ile ikiyi toplayacağız. beş, iki daha yedi. on üç olması için on üçten yediyi çıkardığımızda altı kalır. Demek ki bizim burası da on sekizde altıymış. Cevabımız B seçeneği olacaktı. on dördüncü sorudayız. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu yanlış bulunmuştur? Hemen kontrol edelim. Şıklara baktığımızda toplama ve çıkarma yapılmış olan kesirler görüyoruz ve paydası eşit kesirler. Evet, A şıkkında üç ile dördü topladık. yedi, paydayı sekiz yazdık. A şıkkı doğru. Yanlışı buluyoruz çünkü. yirmi, yirmi paydalar B şıkkında dokuzdan beşi çıkarmış dört demiş. Evet, yirmide dört, bu da doğru. Şimdi C şıkkına bakalım. Paydalar on yedi. Evet, payda on yedi ama çıkarma işlemi yapmış. yediden bir çıkınca altı yazmalıydı ama sekiz yazmış. Toplama yapmış. Demek ki yanlış C şıkkı olacak. Ama D şıkkına da bir bakalım. Paydalar on. Evet, paydamız on oluyor. üç ile ikiyi topladığımızda beş oluyor. Demek ki D şıkkı da doğruymuş. Cevabımız C olacaktı. Evet, on beşinci soruda hemen sayı doğrumuzun sıfır ile bir arasının kaça bölündüğüne bakıyorsunuz. Zaten şıklarda paydanın yedi olduğunu görüyorsunuz. Demek ki yedi parçaya bölünmüş. Evet, burası yedi parça. Bir de bir ile iki arasına bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olmalıydı ve ikinin yeri bura olmalıydı. Burada yanlış verilmiş. Şimdi hemen bakın, okun bittiği bu yer ile bu okun bittiği bu yerin bize kesir ifadesini bulup sonra da toplamamız isteniyor. Bu toplamayı ifade ediyor. Geri dönüş olsaydı, böyle bir geri dönüş oku olsaydı çıkarma yapacağımızı e, düşünecektik o zaman. Demek ki şimdi hemen birinci bayrağın yerini bulalım. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. beşinci çizgi yedide beş demek ki, çünkü paydamız yedi. Evet, beşinci çizgide birinci bayrak. İkinci bayrak ise birinci bayraktan itibaren sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki burası da yedide yediymiş. Yani yedide yedi ile toplamamız isteniyor ve sonucumuzun da yedide on iki olduğunu görüyoruz. Cevabımız D seçeneği.